Yani Alize Serkan'ı sevmiyor.
Hayır, sevmiyor.
Serkan da Alize'yi sevmiyor.
Vallahi ben hiç öyle bir şeye şahit olmadım. Düğün yapmadılar. Zaten aynı odada yatmıyorlar dedim ya. Ben en başında bu apar topar evlenmeden şüphelenmiştim.
Ne yapacağız şimdi?
Teşekkürler.
Polisin dediğine göre bunlar organize bir çeteymiş.
Ne?
İşe bak ya. Dişim ağrıyacak zamanı bulmuş.
Reşit olmayan çocukları dolandırıcılıkta kullanıp yetişkin olanların hesabına para aktarıyorlarmış. Sonra oradaki hesaplardaki paraları çekip işin içinden sıyrılıyorlarmış.
Buradaki yetişkin sen misin şimdi?
Hazal ve Hazal'ın anneannesi.
O zaman torunlar nenelerine, anne babalar da çocuklarına sahip çıkacak. O kadar.
Bizim de o zaman Hazal'a sahip çıkmamız lazım. Yani sen nasıl güvenip de tanımadığın adamla buluşuyorsun? Ben hiç anlamıyorum.
Ya ne olur üstüme gelmeyin. Zaten çok pişmanım.
Ya pişmanım demekle olmaz. Bir daha asla sosyal medyadan tanıştığın birine güvenmeyeceksin.
Heh, ağzın bal yesin be yengem. Arkadaşlar benim olayım bu. Yani alışın buna artık. Yenge diyorum ben. Bağımlılık gibi.
Varoş.
Efendim Bahar?
Serkan merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ben şey diyecektim, müsaitsen bugün sahildeki çay bahçesinde bir konuşabilir miyiz diyecektim.
Ne hakkında konuşacağız Bahar?
Telefonda olmaz.
Ya Bahar sonra görüşsek olur mu?
Sonra... Ay yok, bugün olması lazım. Çok acil. Lütfen Serkan.
İyi tamam. Bir saat orada olurum.
Tamam, görüşürüz.
Bugün müthiş bir şey yaptın Serkan.
Vay be, senden takdir görmek de mi varmış küçük hanım?
Biz buradan çıkıp başka yerde kahve içmeyi düşünüyoruz da. Sen de gelirsin değil mi?
Benim acil çıkmam lazım.
Nereye? Yoksa kurtarılması gereken başka insanlar mı var?
Ya çocukluk arkadaşım aradı, acil bir ihtiyacı varmış. Ona gitmem lazım.
İyi. <laughs> Tamam o zaman evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Afiyet olsun.
Hayri amcam az şekerli mi?
Sensin ayrı. Ayrı mayrı yok burada.
Tamamdır Hayri amcam, nasıl istiyorsan.
Hayri amca. Hayırdır ne bu hal ya?
Tanımamam lazım.
İyi de ben de tanıyamadım ki.
Çok konuşma. Otur dedim ben sana.
Yo.
Otur o zaman. Kadir'e görünmemem lazım.
Ha, o da böyle sizi tanımayacak diyorsunuz yani.
Kadir seninle konuşmamı istemiyor. Yasakladı. O yüzden ben ben değilim.
Anlıyorum, anlıyorum da abi o zaman ne gerek vardı bu kadar zahmete? Mahallenin dışında bir yerde buluşurduk.
Olmaz. İkindi okunacak, burada kalacak.
Anlıyorum, anlıyorum. Hayri amca nedir bu telefonda bana söyleyemediğiniz şey, çok merak ediyorum da.
Türkan yaşıyor. Gözlerimle gördüm. Caminin köşesinde. Hem de iki kere. Peşinden gittim yetişemedim.
Siz ciddi misiniz? Anladım, ciddisiniz.
İkisinde de aynı gün aynı saatte gördüm. Cuma günü cuma çıkışında. Bu cuma sen de bu camiye geleceksin. Anladın mı?
Tabii. Oğlum, bana bir çayla su versin.
Tamamdır abi.
Bana da ısmarlasana.
Tabii, iki tane.
Tamamdır.
Açık olsun benimki. Şeker koymasınlar.
Tabii.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.